Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Immanuel Wallerstein'ın o meşhur, hatta dünyayı anlama biçimimizi kökünden değiştiren teorisine, yani dünya sistemleri analizine dalıyoruz.
Şimdi, hepimizin aklına takılan o büyük soruyla başlayalım. Dünyada neden bu kadar zenginlik ve yoksulluk bir arada var? Hani genelde ne deriz? Efendim o ülkenin politikaları kötüydü ya da kültürleri çalışmaya uygun değilmiş. Hep suçu tek tek ülkelerde ararız, değil mi? Peki ya asıl mesele bu değilse? Ya sorun tek tek ülkelerde değil de hepsinin içinde yüzdüğü o devasal sistemin kendisindeyse?
İşte tam bu noktada sosyolog Immanuel Wallerstein devreye giriyor ve diyor ki, durun bir dakika, tamamen yanlış yere bakıyorsunuz. Ona göre sorun ülkelerde falan değil, sistemin ta kendisinde. Ve bunu anlamak için de diyor, önce bir dürbünün ayarını değiştirmemiz lazım. Yani baktığımız ölçeği, o analiz birimini komple değiştirmeliyiz.
Wallerstein'ın bütün teorisinin kalbi aslında bu cümlede atıyor. Diyor ki, eğer modern dünyayı, tarihi anlamak istiyorsak artık şu tek tek ülkeleri, işte Almanya ne yapmış, Brezilya ne yapmış diye bakmayı bırakmalıyız. Bunun yerine diyor, bütün dünyayı dev bir yapbozun parçaları gibi tek ve birbirine sıkı sıkıya bağlı bir sistem olarak görmemiz şart. Yani ne o tek başına egemen dediğimiz devletler ne de ulusal toplumlar aslında birer sosyal sistem falan değil. Asıl gerçek sosyal sistem bu dünya sisteminin kendisi.
Peki ne demek bu dünya sistemi? Şöyle düşünelim, dünya üzerinde yüzlerce farklı devlet, binlerce farklı kültür var, değil mi? Siyasi olarak paramparça bir haldeyiz. Ama Wallerstein diyor ki, bu siyasi bölünmüşlüğe aldanmayın, ekonomik olarak baktığınızda aslında tek bir bütün var. Tek bir küresel iş bölümü var. Ve işte her şeyi birbirine bir yapıştırıcı gibi bağlayan da bu ekonomik ağ.
Tamam, kabul ettik diyelim. Dünya tek bir sistem. Peki ama nasıl bir sistem bu? Yani bu devasa yapının bir mimarisi, bir iskeleti olmalı, değil mi? İşte Wallerstein bize bu sistemin yapısını da çok net bir şekilde çiziyor.
Bakın, tarihte Roma İmparatorluğu gibi yapılar vardı. Neydi bunlar? Tek bir siyasi merkezden, Roma'dan yönetilen devasa dünya imparatorlukları. Ama bizim içinde yaşadığımız modern sistem böyle değil. Bu bir dünya ekonomisi. Yani ortada dünyayı yöneten tek bir başkent, tek bir imparator yok. Washington, Pekin, Brüksel, bir sürü güç merkezi var. Ama işin sırrı şu: bu siyasi dağınıklığa rağmen ekonomik olarak hepimiz aynı gemideyiz.
Ve sakın bu sistemin son birkaç on yılda hani şu küreselleşme lafıyla ortaya çıktığını düşünmeyin. Hayır hayır. Wallerstein bizi ta 500 yıl öncesine, 1500'lerin Avrupa'sına götürüyor. Bu sistemin tohumları o zaman atıldı diyor. O zamanlar sadece küçük bir alanı, yani Avrupa'yı kapsayan bu yapı yavaş yavaş yayılarak 20. yüzyılın başında artık bütün gezegeni ele geçirdi.
Peki bu devasa gezegen boyutundaki sistem nasıl organize oluyor? İşte Wallerstein'a göre sistemin coğrafi yapısı üç katmandan oluşuyor. Bir hiyerarşi var, merkez, çevre ve bu ikisinin arasında sıkışmış bir de yarı çevre. İşte bu üç bölgeyi anlamak, sistemin çarklarının nasıl döndüğünü ve o en başta sorduğumuz zenginlik-yoksulluk sorusunun cevabını bulmak için kilit nokta. Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. Bu üç katmanlı yapı öyle barış içinde yaşayan komşular gibi değil. Aralarında son derece eşitsiz bir iş bölümü var. Yani bu ilişki adil bir ortaklıktan ziyade biraz hiyerarşik bir yapıya benziyor. Bakın bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Merkezde kimler var? Yüksek teknoloji üreten, yüksek kar getiren işleri yapan, genelde ücretli emeğin olduğu zengin ülkeler. Peki çevrede ne var? Merkezin ihtiyacı olan ham maddeleri üreten, ucuz emeği sağlayan, hatta bunun için zorlayıcı yöntemlerin bile kullanıldığı daha yoksul bölgeler. Yarı çevre ise tam bir araf. Bazen merkeze çalışıp çevreyi sömürüyor, bazen de merkez tarafından sömürülüyor. Yani hem avcı hem de av. Peki bütün bu iş bölümünün nihai sonucu ne? İşte bu. Artı değer, yani zenginlik sürekli olarak çevreden merkeze doğru akar. Tıpkı bir nehir gibi. Ve bu kesinlikle bir tesadüf değil. Bu sistem tam da bu akışı sağlamak için, bu şekilde işlemesi için kurulmuş. Bu sistemin DNA'sında var olan bir şey. Tabii bu ekonomik eşitsizlik havada durmuyor. Arkasında koca bir siyasi ve askeri güç var. Merkezdeki devletler neden güçlü? Çünkü bu avantajlı konumlarını korumak için güçlü ordulara, güçlü bürokrasiye sahipler. Peki çevredeki devletler? Genellikle zayıflar. Bu yüzden de sistemin kurallarına meydan okuyamıyorlar. Bu yapı içinde sıkışıp kalıyorlar. Yani ekonomi ve siyaset burada el ele gidiyor. Peki, tamam. Bütün bunları anlattık. Merkez, çevre, artı değer akışı. İyi de bütün bunların ne önemi var? Yani dünyayı bu Wallerstein gözlüğüyle bakmak bize ne kazandırır?
İşte önemi tam da burada ortaya çıkıyor. Bu teori bize diyor ki, küresel eşitsizlik bazı ülkelerin tembel ya da beceriksiz olmasından kaynaklanmıyor. Bu, sistemin kendisinin bir sonucu. Sistem böyle kurulmuş. Dolayısıyla artık sormamız gereken soru, şu ülke neden geri kaldı değil, asıl soru şu. Bu sistem var olduğu sürece neden her zaman birilerinin çevre yani yoksul kalması gerekiyor? Bakın bu soruyu sorma şeklimizi bile değiştiriyor ve bu her şeyi değiştirir.
İşte bu analiz bize bugünün dünyasını, o manşetlerde gördüğümüz ticaret savaşlarını, sınırları aşan göç dalgalarını, hatta iklim krizini bile anlamak için yepyeni bir anahtar veriyor. Tüm bunlar o büyük sistemin farklı yansımaları olabilir mi? Peki son bir soruyla bitirelim. Siz, yaşadığınız ülke, yaptığınız iş, tükettiğiniz ürünlerle kendinizi bu devasa dünya sisteminin neresine koyardınız? Merkezde misiniz, çevrede mi, yoksa o arada kalmış yarı çevrede mi?